Arkadaşlar, şimdi videom kendisi açıldı. Şimdi sizin için, yani kendisi telefonum delirdi kendi kendine. Daha hazır olmadan başladı. Kusura bakmayın. Şimdi bu fincanı içtim sizin için. Yorumlama başlayacağız. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Alma verme dengesi için ve unutmayalım, takip edelim, yorum yapalım ve size bugün cuma günü, hayırlı cumalar ve 2024 Ağustos'un ikisi arkadaşlar. Şimdi fincanınızı açtık, size gösteriyoruz. Ama görüyorsun nasibiniz maşallah bollaşmış ve bol böyle döküp dökülüyor. Siz görüyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ben şimdi hemen yorumlama başlayacağım Allah'ın izniyle. Görüyorsun ne kadar güzel. Yani bir gelin burada durmuş. Bu gelin sanki daha yeni yıla girmeden bir ay önce bir düğün dernek olacağını görünüyor. Bu gelin biraz korkusu var. İki haber dışarıdan geliyor. Biri kulaklık kulağına koymuş konuşuyor. Biri kim ne dersen dinlemiyor gibi böyle geçiyor. Bir buradan da büyük bir kurbanlık keseceksiniz. Bu kurbanlık size mutluluk getirecek beklendiğin zaman yani gelecek. Son zamanlarda sanki bir kişiye görüşmek istiyorsun, onunla konuşmak istiyorsun, bağlantı kurmak istiyorsun. Çünkü kendini yalnız hissediyorsun. Yani biraz bu bağlanma, bu de hayat kırığı size geri dönüyor. Hassas ve kırılgan bir insansın. Sizi çok kırmışlar. Etraftaki kişi sizi üzmüşler. Onun için hiç kimseye güvenemiyorsun. Onun için böyle kalmışsın. Acaba neden böyleyim gibi bir kafadasın. Ama doğru, haklısın. İnsan kırıldığı zaman, döktüğü zaman karşıdaki kişi gerek anlasın ama anlamıyorlar. Ağzına ne geliyorsa konuşak. Kolay kolay kimseye güvenemiyorsun. Aynı acısı sanki diyorsun ki ben bunu güven sanki sarsılmış bu güvenlik. Ve bu sıkıntılar, bu güvensizlikler sizden hep kötüye kullanmış gibi. Her zaman her farkından olmuşsun ve hisleriniz, sezgileriniz gerçek ve bu karşılıklı sevgi kurulup ve bir isteğiniz var. Sanki bir adımlar atmak istiyorsun. Uyalıcı Boş laflara karnın toktur artık, geçmişte aldatılmışsın, güvensizlik ve korkular sizde var. Bunun için böyle tekbirli adım atmak istiyorsun ve bazı özlem sanki içinden kalmış. Bunlar böyle yavaş yavaş çıkacaksın, iyi düşünmelisin. Yeni adım atabilirsiniz gibi gibi önünüzden yeni tartışmalar, yeni üzmeler olabilir. Bunun için böyle düşünerek bunu yaparsan daha iyi olur. Aşktan şansınız yüksek de olmasın ama işinizden yükselme olabilir gibi. Allah'ın izniyle daha güzel güzel bir günler, güzel mutluluklar hayatınızdan olabilir gibi. <coughs> Aklındaki kişi diyorsun beni düşünüyor, düşünmüyor. Acaba neler yapıyor gibi. Arkadaşlar buradan da bir gördüğüm ki bu bazı durumlardan hayat kırığına uğramış. Ailesinde sevgiye, şefkate ihtiyacı var. Çünkü bu erkek bir erkektir bu. Sevgiye ihtiyacı var. Sevgi olmasa olmaz. Çünkü sizden görmüş bunu da. Şu anda ayrı olduğun için sizi çok özlüyor. Geçmişin izleri sizin üstünüzden almıyor. Yani hala o sıkıntı onun içinde ve aşırı sizi özlüyor ve yaşadığı bu olumsuzluklardan her defada size sığınmış gibi görünüyor. Ve sizde olmadığı için ve psikolojisi düşmüş, içinden bir şey gelmiyor. Her şeyi salıvermiş, sabretmeye çalışmış ve iç dünyasından keşkeler olmazsaydı, <coughs> keşke bu ilişkileri bitirmeseydi düşünüyor. Pardon, kusura bakmayın. Bir damla su içeyim arkadaş. Böyle pişmanlık duyan bir beyefendidir. Diyor ki keşke ben bunu bitirmeseydim. Size sığınmış tamamıyla bu aklındaki kişi depresyondadır ve şu berbat bir durum ve sanki sizi çok seviyordu, değişti ve değişen oldu. Ve siz bunu anlayamıyorsun. Neden değişti?
İlişkiniz güzel başlamış, kıskançlık vardı biraz ama çok güzel bir ilk zamandan sanki size çok değer vermiş de sık sık sizi mesaj atmış, sizinle konuşmuş, kendini sizinle mutluluk yaşamış. İleriden bir süre sonra sizi o aramaları azaltmış ve bu neden aradığını söyle, işim vardı. Bahaneler çıkarmış gibi bu aşk ateşi sanki göklere çıkarın birdenbire elinizi bırakmış. Bu kadar yoğun sevgisi bulunduğun için nasıl bağlandığınızı, nasıl nefes aldığını bilemiyorsun gibi her şeyi yola koymak için uzaklaşmış gibi bir durum var. Gururlu davranmış gibi görünüyor. Sadece mesaj atan ve hatır soran bu sevgiliden iki arkadaş olmuş gibi görünüyor. Senin istediğin bu değildi. Sana gösterdiğin o ilgi, o sevgi istiyordun. Senin o seven o adam adam değildi ki. Sen onu düşünmeden çok kızıyorsun. Bu aklındaki kişi çok gözyaşı dökmüşsün. Aklındaki kişi neden değiştiğini diyorsun ve değiştiğini şimdi aklı gönlü başkasına kaymış gibi. Şu an başka biri var hayatında. Bunu öğrendiğinden ikinci kez yıkılmışsın gibi. Sana sevgisi olduğunu zaten seni beklemeden istemiş gibi bu ilişki sizi yıpratmış gibi şunu söyleyebilirsin. Sakın duygularınızı yenip düşme. Seni sevseydi sana acı çektirmezdi. Sizi kenarda tutmak istiyor. Aklındaki kişi egolu bir yapıda sadece başkasının sanki kalbini kazanmak için ve sevdiğini sanki o sevgi de almış gitmiş öyle biri ödüllendirme seni hak etmiyor. Seni o kişiyle aldatıyor. Başka kızlar da var. Sen gönlünü ferah tut gibi bu ilişki bitir. Gönlün iyileştirdiğinde senin kıymetini bilecek gerçek aşkı bulacaksın. Buna takılma. Şükür edeceksin. Güzel kalbini incitmeye bırakma. Sen çok değerlisin gibi.
Biliyorsun arkadaşlar, üç parça sıkıntı da yan yana duruyorsun. Bu üç parça gözyaşı var. Bu ama göz aydınlığında ve son yaşın, yani son sanki karşıdaki kişi böyle sanki çok sizi biraz hayat kırığı ve üzüntü size dönmüş. Bu hayat kırığına üzüntü hassas ve bir dönemden hassas geçiriyor. Sizi sanki kırmış ve dökmüş gibi görünüyor. Ve onun için biraz sanki bunu düşün. Her şey üstüne geliyor gibi. Geceleri çok böyle uykusuzsun, kafan dolu, meşgul. Bir çıkmasa girmişsin, sürekli ne yapacağımı düşünüyorsun gibi. Ve Allah'ın izniyle bir çıkış yolu arıyorsun. Bir tarafta hayatınızdan ilgili ve ihanete uğramış gibi affedemiyorsun. Aklındaki kişi bir pişman olacak. Size geri dönecek ve size gelecek. Sensiz yapamadığını bu karmaşa döneminden atlatacaksın. Arkadaşlar rahatlama olacak sizde. Biraz sabırlı olsan bir miktar para elinize gidecek. Bir düğüne katılabilirsin, bir yere gidebilirsin, bir yere gidiyorsun gibi ve artık neyse gidersin Allah'ın izniyle. Bir karışık bir durumda, kalabalık bir durumdan gibi görünüyor gibi. Bir davet, bir kutlama hayatınızdan elinize geçecek gibi bir para var. Bir sanki biri dedikoducudur, sizden alıyor başkasına sanki aktarıyor. Beklenmeden bir yerde sanki bir darbe almışsın gibi biraz duygusallık yaşıyorsun gibi bir durum var. Kendinizi duygusal böyle yalnız ve savunmasız gibi görünüyor. Ama bir para gelecek elinize, bir maddi zorluk çekiyorsan elinize geçecek bir para sizi rahatlatacak gibi. Şu an hayata karşı bir mücadele içindesin. Çok zorlanıyorsun gibi sizden. Ve buradan da bir müddet bir sıkıntı bitecek yani bir merak etmeyi bu böyle devam etmeyecek. Biraz maddi olarak rahatlama olacak sizi. Sizi yakan kişi tamamıyla söküp atıyorsun. Bir hayatınızdan ilgili yeni bir sayfa açıyorsun gibi böyle rahatlama olacak gibi.
Ve buradan eski sevdiğin kişiden dönüş bekliyorsun gibi sürekli. Ve sürekli acaba gelecek gelecek gibi gözün yolda. Bunun için bunu düşüner gibi bir kafanda sürekli şanssız ve zor dönem geçirmişsin gibi. Sizi karamsarlığa sanki sapmış, sanki her şey üzerine serpmişsin gibi ve Allah'ın izniyle bir iyi düşün ki iyi olsun. Bir aydan sonra şansınız açılacak ve şanssız düşünmeyin. Yani şanssızım, şansım yoktur böyle dersen zaten şanssız olacaksın. Diyor 40 defa bir kişiye desen delisin deli olur. Bunun için bizim söylediklerimiz kelimeler ağzımızda hepsi tılsımdır. Nedense biz kendimiz konuşuyoruz. Hepsi kafamızdan. Yani evren bunu kutluyor, oluyor, başımıza geliyor. Onun için her zaman iyi düşünün. Bütün negatifleri atarsın, kabuktan çıkalım. Böyle sirkeleneceksin. Bir parasal konudan da, iş hayatınızdan da, şansınız da, aşktan da olacak gibi. Sevdiğin kişi belki sizi yıpratmış, belki haksızlık da yapmış. Ondan vazgeçmek istemiyor, vazgeçme. Şansınız yükseliyor. Hem olumlu bir iletişim olacak. Aklındaki kişi her şeyi mahvetti gibi yaşayacak gibi, bunu da batırabilir gibi. Biraz dikkatli ol, biraz siz devreye girebilirsiniz gibi. Arkadaşlar biraz böyle sesim kısıllı ise komşularımız için kusura bakmayın. Çünkü pek böyle sesimizi kaldırsan sanki kızıyorlar. Kusura bakmayın canlarım benim. Ve yumuşak tepkiler verebilirsin bunu. Bir barışma olacak, barışarak ilişkinizi devam edeceksin gibi. Böyle mutluluk olacak Allah'ın izniyle gibi. Bir kalbinizi dinliyorsun, kendine güvenebilirsiniz gibi. Kendinize karşı dürüst olabilirsin gibi. Ve cesaretini toparlanmalısın, kararlı olman, karar verseniz hedeflerinize ulaşacaksınız. Ama karar vermezsen bir türlü istediğinizi alamazsınız. Arkadaşlar bunun için ve daha güzel bir hayat yaşayabilirsiniz. Şanslı bir dönem olabilir hayatınızda, hedeflerinize ilerleyecek bir kişi de sanki size rehberlik edecek, size şans verecek, size yol gösterecek. Hisleriniz zaten kuvvetlidir. Kuvvetli olduğu zaman zaten bunlar hepsi tıkır tıkır olacağını görünüyor. Fırsatlar karşınıza çıkıyor. Bu nedenle Her şeyi böyle bir bolluk bereket hayatınızdan akacak. Maddi manevi de hayatınıza giriyor. Aydınlık bir hayatınız olacak. Ve evren sizi destekliyor. Ve artık rahatın gibi. Buradan da bir ve buradan sevgi bir haber size gelecek. Karanlık bir zaman da olsa her zaman ışıklarınız, yani kendine güvenmelisin gibi yeni bir aşk yaşayabilirsin ya da mevcut bir ilişki olabilir hangisi gibi. Ve inanç ve mutluluk her şey yoluna girecek ve karanlığın sanki yeni bir gün doğacak, her şey zorlukların üstesinden geliyorsun, mutluluk yaşıyorsun. Buradan rahatlama olacak sizde. Hayatınızdan yeni bir aşamaya girersin gibi ve rahatlama gelecek size. Bile aklındaki kişi diyorsun ki benim için ne düşünüyor çok merak ediyorsun ve umarım ve burada aklındaki kişi ve karşı karşıya bir yandan bir başlangıçlara ve biraz heyecanlı olabilir. Duygusal bir dönemden geçiyor. Yakın zamandan bir kayıp yaşamış olabilir aklındaki kişi ve kendini güvende hissetmek istiyor ve kendini kontrol etmek istiyor ve kendini kontrol başlıyor ve bir rahat mantıklı gibi bir düşünüyor ve duygularıyla değil mantığıyla hareket ediyor. Size karşı hisleri çok zor ve buradan da hayat kırıklığı kederler var. Onun için ve buradan da Allah'ın izniyle bir başlangıçlar iyimser olacak gibi bakalım. Tabağınıza da bir bakalım ne yapalım. Canım eski sevgilinle barışabiliyorsun, barışırsınız. Yani burada barışacaksın gördüğüm kadar. Ve iki yılanınız etrafınızdan var, istemiyor sizin barışmanızı. Size söyleyeyim gibi. Ama bu barışma da sanki maddi biraz durumunuz kısıtlı. Şimdi hayatından bir sanki bir maddi durumu, bir de birbirinize tartışmış kaç kişiyle ilişkinizi zor, sanki bu küskünlüğünüz Ve umutsuzluk ve sanki bir depresyonda kendinizi hissediyorsunuz. Bu depresyonda Allah'ın izniyle çıkacaksın umarım. Biraz sabırlı olsanız her şeyiniz düzgün gidecek. Eski sevdiğiniz hale acı çekiyor, hale acı çekiyorsun ikiniz gibi de biraz tutumluluk da görünüyor ve burada da maddi durumu biraz odaklanmış gibi. Eski sevgiliniz biraz para pul toplamaya çalışıyor. Ama ondan sonra yolunu bulduğu zaman size koşup gelecek gibi. Hayat kırığını belirsizlik gibi bir karışmaşa bir durumda. Biliyorsun gibi bir hale duygularıyla ne istediğini bilmiyor gibi ve sanki zorlukların üstesinden geleceksin gibi ve eski sevdiğin kişi diyorsun ki bunu artık hayatınızı devam edeceğim ben, bu bitiyor gibi bir başlangıçla yeni bir kişiyle tanışabilirsin ve yeni bir sayfa açıyorsun ve buradan da güvenilirlik ve mutluluk gelecek size. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün de bu kadar. Bakalım şimdi ve Allah'ın izniyle nedir gene buradan size başka bir fincanla birlikte olmaya niyetleneceğiz. Ve Allah'ın izniyle nedir hayatınızdan güzel gelecekler size nasip olsun. Sizi seviyorum. Hayırlı cumalarınız olsun. Arkadaşlar bazı günleri karıştırsan da kusuruma bakmayın. Çünkü video başlıyorum. İnan ki daha tarihe bakmadan. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.